Bundan yıllar yıllar önceydi. Arda spor yapmaya gidiyordu ama Ali'yi bırakacak kimsesi yoktu. Ali'yi de yanında spor salonuna götürüyordu. Ve Arda Ali'nin çok güçlü olduğunu hiç farkında bile değildi. Of of, Ali de uyumaya devam ediyor ya. Uyanmadan şu spor salonuna gideyim mi, sporumu bitireyim ya. Evet geldik işte. Ali inşallah uyanmazsın oğlum. Ben de çabuk çabuk sporumu bitiririm Ali, uyanma sakın, uyanma oğlum.
Baba spor, spor, baba spor.
Hayır Ali, hayır oğlum, uyanma. Sporumu bitirdikten sonra uyanabilirsin.
Am yam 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 yam. Babu, babu, spor, spor.
Neyse neyse, uyanmadan şu Ali'yi şöyle koyayım. Uyanma oğlum, piş, piş, uyanma.
Am yam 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 yam. Baba dövüş, dövüş.
1, 2. Ali inşallah uyanmaz ya. Ali uyanmadan şu sporumu hemen bitirmeliyim. Ali oğlum uyumaya devam et, sakın uyanma bak, sakın uyanma. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hadi daha hızlanmalıyım hadi.
Dövüş, dövüş, babu dövüş, dövüş. Baba ne oluyor burada, neredeyiz biz?
Of ya of, Ali uyandı. Ali sakın yaramazlık yapma bak, sakın. Çocukların spor salonuna gelmesi yasak.
Babu, babu ben de spor yapacağım, ben de spor yapacağım. Dövüş, dövüş.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Ali oğlum bak yaramazlık yapma, yerine dur. 21, 22, 23. Hadi hadi daha çok kaldıracağım.
Neyse neyse bunu kaldırayım, ben de babam gibi ağırlık kaldıracağım. Baba, baba ben de kaldıracağım. Hop, 1, 2, 3. Ben de babam gibi halter kaldırıyorum, ben de babam gibi halter kaldırıyorum. Çok güçlüyüm, çok güçlüyüm.
Hı? Ali oğlum ben sana yaramazlık yapma demiştim. Ne yapıyorsun sen öyle? Hı? Ali 10 kiloyu kaldırıyorsun.
Evet babacığım, evet 10 kiloyu kaldırıyorum ben de.
Ali oğlum aferin aferin, sen nasıl bu 10 kiloyu böyle kaldırıyorsun?
Babu, babu beni şu dövüş şeylerine götür, onları yumruklayacağım ben.
He? Ali gel bakalım, sen demek yumruk atmak istiyorsun, sana yumruk attıralım o zaman.
Evet baba, evet yumruk atmak istiyorum ben. Bana yumruk attır, bana yumruk attır. Baba dövüş, dövüş baba dövüş.
Hadi bakalım Ali, yumrukla bakalım, nasıl yumrukluyorsun?
Baba dövüş, dövüş.
Hı? Oğlum Ali sen nasıl güçlüsün böyle, şuna bak ya, Ali nasıl vuruyor arkadaşlar.
Baba daha çok vuracağım, dövüş, daha çok dövüş.
He ulan ne oluyor orada? Ben demedim mi bunlara? Spor salonuna çocuk getirmek yasak ulan, yasak. Demek spor salonuna çocuk getirdiniz ulan he? Hey siz durun bakalım. Çocuklar bu salona girmesi yasak. Durun diyorum size, durun, bu çocuğunu al buradan. Ulan burası çocuk bakım evi mi? Çocukları buraya getirmek yasak. Eğer çocuk burada altına yaparsa bütün salonu bok kokutur.
Ha, ne diyorsun sen büyük amca, ne diyorsun? Çocukların buraya girmesi yasak mı? Seni var ya şimdi çok kötü ayağımın altına alırım.
Ali oğlum dur dur, bir şey yapma sakın. Bu adam buranın sahibi. Bunu demekte hakkı var. Ulan evet tabii ki hakkım var.
Ulan bir daha bu çocukları buraya getirmeyin.
Ama ben dövüş dövüş yapıyorum, ben dövüş yapıyorum.
Ulan çocuklar dövüş mü yaparmış? Sen git önce, git bakalım baban sana dayak atsın. Baba dayak dayak.
Ha, baba dayak değil, baba dövüş. Şimdi sana gününü göstereceğim. Baba dövüş dövüş, yumruk yumruk atacağım, al bakalım.
Aa burnum, ne yapıyorsun lan velet?
Baba dayak diyemezsin, baba dövüş, doğru dövüş.
He, Ahmet Bey kusura bakmayın oğlum, tutamadım, kusura bakmayın. Oğlum bu çocuk nasıl bir şey, burnumu kırdı lan, burnumu kırdı. Bu çocuğu hemen dövüşe falan yazdırın, boksa moksa yazdırın ulan. Bu bebeği şimdi ayağımın altına almasını bilirdim ama küçücük bebeksin ulan, küçücük bebeksin.
Baba dövüş dövüş, daha çok dövüş baba, daha çok dövüş.
Ulan Arda bu çocuğunu hemen boksa falan yazdır. Şunun gücünü göremiyor musun ulan, burnumu kırdı küçücük çocuk, burnumu kırdı. Daha çok zarar vermeden buraya gidelim. Daha çok kimse kızmasın bize.
Baba daha çok dövüş, daha çok dövüş yapacak ben.
Bundan 10 yıl sonraydı. Ali şehrin en güçlü kişisiydi ve Ali'yi kimse dövemiyordu. Ve Ali sokak dövüşçüsü olmuştu. Ali'den bütün herkes korkuyordu. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesi için hemen kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Efekan kanka ya ne yapalım, nereye gidelim, çok canım sıkıldı benim. Okulumuz da bitti, okulda tatil oldu zaten. Aşağı mahalledekilerle futbol maçı falan mı yapsak ya, ne diyorsunuz kanka? Hayır kanka ya, aşağı mahalledekilerle maç falan yapmayalım. Onları yeniyoruz sonra bizi dövüyorlar hep. Ya kaplumbağacan kanka, kimse bizi dövmez. Ali'nin abisi var ya, bu şehirdeki en güçlü kişi. Evet kaplumbağacan, benim Ali abim bu şehrin en güçlü kişisi. Ve şehirdeki tek sokak dövüşçüsü. Ona kimse sataşamıyor, ona kimse bulaşamıyor. O bütün herkesi dövüyor. Ya kanka Orçun ya Orçun, maç falan yapmıyorum ben, dayak yemek istemiyorum kimseden.
Ha çocuklar gelin bakalım, gelin birilerine bulaşalım hadi.
Kanka şurada oturanlar da kim? Efekan'la arkadaşlar değil mi? Hadi gelin onlara bulaşalım, onlara sataşalım birazcık. Efekan kanka şuna bak ya, Enver ve arkadaşları geliyor. Hayır ya hayır, bize şimdi bulaşacaklar, kavga edecekler bizimle. Ne oldu lan, ne istiyorsunuz bizden?
Ulan Efekan hemen bu banktan kalkın. Bu banka biz oturacağız.
Evet lan Efekan ve arkadaşları, banktan hemen derhal kalkın. Bu bank artık bizim ve bu banka artık biz oturacağız. Ha, ne diyorsunuz lan, bu banktan falan kalkmayacağız. Gelin sıkıyorsa kaldırın bakalım.
Ulan zibilyoner Alperen demek kalkmıyorsun he. Bak son kez uyarıyorum sizi. Bu banktan kalkın, bu banka biz oturacağız.
Hayırdır lan hayırdır, bu banktan falan kalkmıyoruz biz. Efekan kanka kalkın kalkın, döverler buna yoksa bizi döverler.
Ulan Efekan sizi son kez uyarıyorum bakın. Bu banktan kalkın, bu banka biz oturacağız.
Efekan bu banktan hemen kalkın. Bu banka biz oturacağız.
Ulan Efekan demek bu banka biz oturamayacağız. Alın bakalım.
Aa, ne yaptınız ulan? Efekan kanka kaçayım bence. Aa, hayır hayır, Efekan Alper'in dövler, ben kaçayım buradan, kaçayım, beni dövmesinler. Lütfen benim peşimden gelmeyin lütfen. Aa, ulan ne yaptığını sanıyorsunuz siz?
Efekan ben sana demiştim deme. Bu banka biz oturacağız diye.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Aa, sırtımı yere vurdum. Alperen kanka iyi misin? Hayır Efekan hayır kanka, çok kötü düştüm, kafamı da vurdum. Ha kafam. Ulan bekleyin bakalım, bekleyin. Ali abim gelsin var ya, hepinizin icabına çok kötü bakacak. He ulan Efekan ne diyorsun? Ali abim var ya bizi hiç dövmez bile. O Ali abini seni nasıl dövdüysek onu da onun gibi döveceğiz. Oğlum siz Ali abi falan dövemezsiniz. Ali abi var ya bu şehrin en güçlü kişisi. Ve şehirdeki tek sokak dövüşçüsü. O var ya bütün herkesi teker teker döver. Biraz spor salonuna gidip antrenman yapmalıyım. Daha çok güçlenmeliyim.
Ahmet şuradan gelen çocuğu görüyor musun? Bir şunun gibi kas yapamadın sen de ya. Ya aşkım Beyza nasıl ben böyle kas yapacağım? Çocuğa baksana. Bildiğin izbandut gibi. Of ya of Ahmet sen ne kadar bencil ve salak birisin ya.
Benim çok kötü kavga edesim var, birini dövesim var çok kötü. Ulan kimi döveceğim, kimi döveceğim, gelin ulan buraya, birisini dövmem gerekiyor benim artık. Yakında çok büyük bir dövüşüm var arkadaşlar. Sokak dövüşüm var, o sokak dövüşündeki kişiyi yenmeliyim. Hı, demek siz benim Efekan kardeşimi döversiniz ya. Ulan gelin bakalım buraya. Biraz da antrenman yapmış olayım, hepinizi şimdi döveceğim. Hı, evet Ali abimi gördüm, Ali abim birazdan buraya gelecek ve hepinizi dövecek sizi. Ulan gelin bakalım buraya, siz demek benim Efekan ve kardeşimi döversiniz ha. Alın bakalım ulan, alın size şimdi uçan tekme atacağım, al bakalım, al bakalım.
Ha oğlum bu da kim lan? Ulan uçan tekme atıyor bize. Aa, hayır. Aa!
Aa, aa, hayır, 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 burnum kırıldı galiba, burnum kırıldı. O nasıl yumruk atmaktı ulan, nasıl yumruk atmaktı böyle? Siz demek benim kardeşlerimi döversiniz ha. Oğlum var ya hepiniz tekelini döverim lan.
Aa, uçan tekme attı lan bana. Karnım acıyor.
Ulan Enver gördün değil mi? Ali abi seni nasıl da dövdü ama. Karnına bildiğin var ya uçan tekme attı ulan. Yaşasın yaşasın Ali abi bunları günlerini gösterdi, intikamımızı aldım bunlardan. Efekan kardeşim merak etmeyin. Daha fazla dövecek insan varsa söyleyin, onları da döveyim birazcık. 2 gün sonra zaten benim dövüşüm var. Biraz da antrenman yapmış olurum. Aa, Ali abi, Ali abi lütfen bizi daha çok dövme. <laughs> Ali abi görüyor musun, sana yalvarıyorum daha çok vurma diye bunlar. Ulan var ya sizin var ya daha çok mahvederdi Ali abim ama bu kadar dayak yediniz yeter.
Aa, böbreğimi hissetmiyorum. Ciğerlerimi hissetmiyorum. Aa, damarlarım patladı galiba.
Artık bunlar birbirlerine sataşmayacağını öğrenmişlerdir.
Şehrin en güçlü ve sokak dövüşçüsü Ali, Efekan ve arkadaşlarını kötü çocukların elinden kurtarmıştırdı. Onlara uçan tekme atmışlardı ve Ali'nin dövüş zamanı gelmişti. Artık Ali profesyonel bir dövüşçü olmuştu. Arkadaşlar, daha fazla videonun gelmesi için hemen kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Efekan kardeşim hazır mısın? Şimdi karşımdakini var ya mahvedeceğim. Küle çevireceğim onu, küle çevireceğim. Ali abi, Ali abi sen bütün herkesi döversin, çok güçlüsün. Ha, burada da böyle kapılarda korumalar var Ali abi, şuna bak, korumalar var kapılarda. Merhabalar beyefendi, biz dövüşe gelmiştik, İsmim Ali.
He, tamam bakalım, geçin. Şuradaki şarteli kaldırıp buradan geçebilirsiniz. Gizli odadan ilk yerden geçeceksiniz.
Ali abi ben çok korkmaya başladım ya. Efekan kardeşim korkma korkma, hadi gel gidelim. Ali abi şuna bak, her yerde korumalar var, çok korkutucu ya, çok ürpertici burası. Efekan kardeşim beni takip et, hadi gel hadi gel. Merhabalar, ben dövüş yapacaktım, nereden gitmem gerekiyor benim?
Merhabalar, buradan geçip alta inmeniz gerekiyor. Eğer buraya polis baskını olursa hiç kimseyi içeri atamasınlar diye bizi bulamayacaklar.
Ali abi ya nasıl gizli bir yere geldik, şuna baksana, bütün her yerde kötü kötü korumalar var. Efekan gel kardeşim gel gel, ben seni korurum, korkma sakın. Merhabalar, herkese kolay gelsin, ben Ali burada dövüşecektim ama.
Merhabalar Ali Bey, şu kapıdan geçmeniz gerekiyor. Dövüş sahnesi orada.
Abi ya, Ali abi ya ben çok korkmaya başladım. Şuraya baksana ya, şuraya baksana, çok ürpertici değil mi? Efekan kardeşim merak etme merak etme. Bir şey olmayacak, ben yanındayım. Ali abi ya şu zenci korumaya baksana. Adam bildiğin Arap ya, Arap, böyle koruma ilk defa gördüm ben.
Ha, ulan sarı kafa, bana bir şey mi demiştin sen?
Hayır hayır bir şey demedim abi. Hadi Ali abi gidelim, dayak yemeden gidelim buradan. Efekan kardeşim beni takip et. Dövüş başlayacak. Benim rakibim var ya, mahvedeceğim, çok kötü döveceğim onu. Arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Hemen serinin devamı gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bu bölümün devamı gelecek arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler.